Aman be. Giderse gitsin be. Ne yapayım yani? Ben de oturup keyfime bakarım. Çek kafayı oğlum, çek. Çek kafayı, çek de düşünme hiçbir şeyi. Ah, ne kadar kabalık etti ya. Yakışır mı hiç ya? Ben de onu böyle duygulu, zarif bir kız sanırdım. Zaten o kürk yaka da hiç yakışmamıştı. Ne öyle? Av hayvanlarına benzemiş. Çok çirkindi, çok. Aslı gibi değildi sanki. Kopyasıydı. Taklidiydi. Yapaydı. İğrençti. Sağlığına Aslı. Yeşim. Alo. Yeşim. Ne haber? Eren ben. Davetin hala geçerli mi?
Geldiğine memnun musun?
Evet. Yeşim. Ben çok mu içtim ya? <laughs> Başım dönüyor.
<laughs> Hayır şekerim, başın yerinde duruyor. O da dönüyor.
<laughs>
<chuckles>
Ben bir şey olmam değil mi?
Belki aşık olabilirsin.
Aşık mı?
Hadi gel dans edelim.
Yok vallahi benim başım çok dönüyor lütfen. Ayağına mayağına basarım sonra lütfen.
Hiçbir şey olmaz, hadi gel, hadi.
Yok yok sen Yeşim sen istiyorsan kalk dans et hadi kalk et.
Pekala. Neden olmasın?
<laughs> Olsun.
Aslında sen tam benim tipimsin biliyor musun?
<laughs> Yapma ya.
<laughs> Evet, senden çok hoşlanıyorum. Karın senin kıymetini bilmiyor Eren.
Bence de. Bilmez o. O hiçbir şey bilmez. Of. Ben çok kötüyüm ya Deniz.
Deniz değil, Yeşim.
Allah Allah. Tamam işte Yeşim ya. Ben şurada biraz uyusam olur mu?
Aşk olsun yani Eren. Seni buraya içip içip sız diye mi çağırdım?
Bayılmam.
Hadi kalk, içeri gidelim.
Ya ne olur ben şurada biraz uyuyayım da kendime geleyim.
Hadi Eren, her şeyin bir yeri var. Hadi, hadi canım. Ah! Tamam. Hadi bakalım. Hop!
Pardon.
<laughs> Dayan bana. Ah! <laughs> Tamam. <laughs> Ay hadi az kaldı. Ay. Dur. Ay. Ah. Of.
<coughs>
Ah.
Ne güzel yatak ya.
Ah. Dur, dur. Öyle üstünle başınla yatılmaz. Hadi kalk bakalım koca bebek.
Oo.
Günaydın. Ne oldu bir tanem? Yoksa dün geceyi hatırlamıyor musun?
Tanışıyor muyuz?
Eh, biraz. Geceyi yatağımda geçirecek kadar.
Sahi ya. Yatak burası.
Üstelik senin yatağında değil, değil mi?
Tabii ki değil. Sen benim yatağı bir görsen. Aa, taş mübarek taş.
Niye böyle beni ilk defa görüyormuş gibi bakıyorsun?
Aslında tanıyorum değil mi? Bir dakika bir dakika kafamı toplayayım bulurum. Deniz.
<laughs> Bildin. Vallahi bildin. <laughs> Şimdi söyle bakalım. Dün geceyi de hatırlıyor musun?
Aa, ne oluyor ya?
Ne oluyorsun Eren?
Baksana ben çıplağım, soymuşlar beni.
<laughs> Çok şekersin.
Burası senin evin mi?
Elbette.
E niye getirdin buraya?
<laughs> Eren'cim ben getirmedim. Sen kendin geldin.
Yapma ya. Niye geldim ki? Adres falan mı soracaktım?
<laughs> Yok canım. Yalancı dolma tarifi alacaktın.
Yok artık o kadar da değil yani.
<laughs>
Deniz. Ben galiba sarhoştum. Yani canını sıkacak bir şey yapmadım değil mi Deniz? Ne bileyim yani seni taciz falan etmedim değil mi?
Aa, bu kadar büyütecek ne var ki? Her kadınla erkeğin arasında olan şeyler.
Nasıl yani?
E basbayağı. Çok romantiktin. Romantik ve ateşli.
Atıyorsun ya. Ben hiç böyle şeyler yapmam yani.
Ama o sırada hayatından çok memnundun.
Yok ya. Sana öyle gelmiştir.
Eren, sen deli misin?
Deli değilim de ben sarhoştum. Hay Allah ben ne halt etmişim ya. Üf. Püh eyvah be.
Ne oldu?
Ya hamile kalırsam?
<laughs> Ne? Ne?
Hayır yani ya hamile kalırsan?
<laughs> Kalırsam kalırım. Fena mı olur?
Olur mu be? Bir felaket olur o zaman. Odadan çıkar mısın lütfen? Ben giyineceğim de.
Ama arkamı dönerim.
Bak yataktan çıkıyorum tamam mı? Sakın dönme sen.
Hadi Eren.
Dönme be.
Tamam tamam.
Allah Allah, bakma öyle. Heyecanlanıyorum ya.
<laughs>
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey kadınım.